Aşk diyarı olarak da bilinen Floravia, Akdeniz'de yer alan küçük ama etkileyici bir ülkedir.
Şu Floravia mı? Amelia oralı.
Prenses Amelia?
Sosyal medya onunla çalkalanıyor. Tam bir moda ikonu. Ona bayılıyorum.
<clears throat> Teşekkür ederim. Bir anda ortada hiçbir sebep yokken Floravia tüm masraflarını kendisinin karşılayacağı bir heyete ev sahipliği yapmayı teklif etti. Elbette sizin eşlik ettiğiniz bir heyete.
Ne? Gerçekten mi? Hem de bedava.
Seçilenlerin isimlerini okuyorum. Ken Carson, Trey Reardon, Rene Chao, Teresa Rivera, Daisy Kastopoulos,
Evet.
Yaşasın.
Nikki Watkins, Ned ve Ted Johnson ve hayatının macerasına çıkacak olan son öğrencimizin adı da Barbie Roberts.
Evet.
Tebrik ederim.